Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Fenerbahçe camiası adeta bir deprem yaşamak üzere. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın, çünkü bu sezon transfer piyasasında öyle gelişmeler yaşanıyor ki, rakipler bile şaşkına dönecek. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü öyle efsane isimler geliyor ki, takımın hücumu, savunması ve ortası, birdenbire devrim niteliğinde değişecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi gelin, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, son dönemin en çok konuşulan süperstarı, yirmi dört yaşındaki İspanyol orta saha maestro Carlos Fernandez için tam tamına altmış beş milyon euro bonservis bedeliyle pazarlıklara başladı. Bu canavar futbolcu, geçen sezon La Liga'da otuz sekiz maçta on iki gol ve on beş asistle adeta bir oyun kurucu ve skor makinesi olarak performansını sergiledi. Jose Mourinho bizzat bu transfer için devreye girdi, çünkü hem oyuncunun saha içi zekasını, hem de inanılmaz pres gücünü takımına çok uygun buluyor. Tabii ki sadece Fenerbahçe değil, dev rakip kulüpler Real Madrid ve Bayern Münih'te bu fenomen oyuncu için yarışıyor ancak Fenerbahçe yönetimi, altmış beş milyon euroluk bonservis ve on milyon euro yıllık maaşla adeta patlama yapan bir anlaşma yapmaya çok yakın. Şimdi gelelim asıl şoka, otuz bir yaşında olmasına rağmen hala dünyanın en önemli kalecilerinden biri olan Brezilyalı file bekçisi Lucas Silva için kırk milyon euro bonservis bedeliyle görüşmeler devam ediyor. Piyasa değeri kırk beş milyon euro olan bu dev kaleci, geçen sezon kırk iki maçta sadece on sekiz gol yedi ve tam on beş maçta kalesini gole kapattı. Mourinho, kalede güven unsuru olarak bu ismi özellikle işaret etti ve Fenerbahçe kalecilik tarihine geçecek bir transfer yapmaya hazırlanıyor. Tabii ki rakip kulüp Arsenal'de Lucas Silva için otuz sekiz milyon euro teklif etti ancak Fenerbahçe'nin kırk milyonluk teklifi ve altı milyon euro yıllık maaşı bu transferin fitilini ateşledi. Ve işte en büyük sürpriz, on dokuz yaşındaki Fransız forvet prodigy Antoine Dubois için tam elli beş milyon euro bonservis bedeli teklif edildi. Geçen sezon Lig birde otuz maçta yirmi gol atıp on asist yapan bu fenomen, piyasa değeri elli milyon euro olmasına rağmen, Fenerbahçe yönetimi bu bonservisi ödemek için kolları sıvadı. Mourinho, Dubois'i sadece golcü olarak değil aynı zamanda pas trafiğini yöneten bir maestro olarak görüp, genç yaşına rağmen takımın lideri yapmayı planlıyor. Rakip kulüp P S G ise altmış milyon euroluk bir anlaşma istiyor ancak Fenerbahçe'nin ekonomik yapısı ve sponsor desteğiyle bu transferde zafer kazanacağı konuşuluyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre ayrıca yirmi yedi yaşındaki Sırp stoper Marko Petrovic için de tam otuz iki milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaşma zemini var. Bu canavar stoper, geçen sezon otuz dört maçta sadece iki gol yedi ancak savunma liderliği ve hava toplarındaki üstünlüğüyle tanınıyor.
Mourinho, defans hattında Petrovic'i stratejik olarak konumlandırıp, takımın savunma güvenliğini maksimuma çıkarmak istiyor. Rakip kulüp Juventus, bu oyuncu için otuz milyon euro teklif etmiş olsa da, Fenerbahçe'nin otuz iki milyonluk pazarlık gücü bu transferde belirleyici olacak. Bir başka bomba ise, yirmi iki yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusu, Lucas Moreira için geldi. Piyasa değeri yirmi beş milyon euro olan bu yıldız, geçen sezon otuz altı maçta on gol ve on iki asistle adeta bir uçuşa geçti. Fenerbahçe, Moreira için Flamengo'ya yirmi sekiz milyon euroluk bonservis teklifi sundu ve oyuncunun yıllık maaşını beş milyon euro olarak belirledi. Mourinho, Moreira'nın sürati ve driplingleri sayesinde kanatları patlayıcı bir güç haline getirmeyi hedefliyor. Tabii ki rakip kulüp Atletico Madrid'de bu oyuncu için ciddi teklifler yaptı, ancak Fenerbahçe'nin en az üç yıllık planlarını bu genç yıldız üstüne kurduğu kesin. Ayrıca yirmi dokuz yaşındaki İtalyan merkez orta saha oyuncusu Marco Bellini için de yirmi milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Geçen sezon kırk maçta yedi gol dokuz asist yapan bu maestro, takıma deneyim ve oyun zekası katacak. Mourinho, Bellini'nin lider ruhundan ve oyunu yönlendiren özelliklerinden övgüyle bahsediyor. Rakip kulüp Inter Milan ise bu oyuncu için yirmi iki milyon euro teklif etti ancak Fenerbahçe'nin yirmi milyonluk ilk teklifi görüşmelerin başlaması için büyük adım oldu. Son olarak yirmi beş yaşında ve piyasa değeri on sekiz milyon euro olan sağ bek fenomeni David Nascimento için de temaslar sürüyor. Geçen sezon otuz sekiz maçta dört gol ve yedi asistle defansif ve ofansif katkılarını ortaya koyan Nascimento, Mourinho'nun defansif planlarının kilit taşlarından biri olacak. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Nascimento için Benfica'ya yirmi milyon euro bonservis teklifi yapıldı ve oyuncuya dört milyon euro yıllık ücret sunuldu. Rakip kulüp Sevilla, oyuncu için on dokuz milyon euro önerirken, Fenerbahçe'nin yirmi milyonluk teklifine, Sevilla ve Benfica'nın cevap vermesi bekleniyor. Tüm bu gelişmeler ışığında, Fenerbahçe transfer piyasasında adeta tarihi bir devrim yaratıyor. Efsane isimlerle yapılan görüşmeler, abartılı bonservis rakamları ve Mourinho'nun bizzat dahil olduğu transfer stratejileri, sarı lacivertli camiayı büyük heyecana sürüklüyor. Taraftarlar heyecanla bu transferlerin gerçekleşmesini beklerken, rakip kulüpler bile bu hamleler karşısında şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Bugün size aktardığım bu sekiz bomba transfer haberiyle, Fenerbahçe'nin kadrosunun sezon başında nasıl müthiş bir şekle bürüneceğini şimdiden gözünüzde canlandırabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bu transferlerden resmi açıklamalar gelirken, sizlere yine en hızlı ve şok edici gelişmeleri burada aktarmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve gelecek videolarımızda hangi efsane transfer haberlerini görmek istediğinizi yorumlarda belirtin. Unutmayın, Fenerbahçe'nin transfer serüveni daha yeni başlıyor ve bu sezon sahada patlama yapacak bir kadro izlemeye hazır olun.